Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra tekrardan beraberiz. Çünkü neden? Ee, gördüğünüz gibi Minecraft'ta Arena P V P geldi tekrardan. Arkadaşlar dedim ki niye çekmiyorum yani, beğeniyorsunuz da. Ben bu arada HzAtes arkadaşlar. Bu adama bir rekt atabilecek miyiz bu el? Şöyle zık. Pa pa pa. Abi bunlar niye böyle noob gibi oynuyor ya? Harbiden bunlar noob gibi oynuyor. dört bir el daha atmak istiyorum. Bir el daha atmak istiyorum. Bir çıkın aga. Hadi aga ya. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen e, telefonla görüşmek zorunda kaldım. Bu arkadaş bize vursun biraz. Salalım. Vur vur vur. Vur vur, gözünü seveyim vur. Öldür. Gel hadi gel. Vursana. Oğlum vur diyorum bak, ondan sonra hile diyorsunuz amına koyayım. Ya, ee, ben olta da atmadım sana. Düz girdim. Yine aldım, ne iş yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.